Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemiz Türkiye'den ve tüm dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. A B D Başkanı Joe Biden'ın eski Arizona Senatörü Jeff Flake'in Türkiye Büyükelçisi olarak aday gösterildiği açıklandı. Burada Jeff Flake, bu iki ülkemiz için de önemli bir zamanda çok önemli bir görev. Charlie ve ben hizmet etme fırsatı için minnettarız ve Türkiye'nin sıra dışı insanlarını tanımaya istekliyiz cümlesi kullanılmış. Rusya Araştırma Enstitüsü'nün haberine göre Kazakistan merkezli Sapsan'a ait Ilyushin yetmiş altı uçakları Kırgızistan'dan Rus silahlarını Libya'da Hafter'e yardım taşırken görüntülendi. Daha önce Kazakistan'a ait Aza Air ve Jenis Air'ın lisansları iptal edilmişti. Hatta Kazakistan Birleşmiş Milletler Libya ambargosunu ihlal ettiği için üç havayolunu askıya almıştı. Bakanlık üç havayolu taşıyıcısının Libya'ya yapılan uçuşların üçüncü ülkelerden gerçekleştiğini hatırlatarak havayollarının Kazakistan dışındaki faaliyetlerini izlemenin Kazakistan'ın sorumluluğu olmadığını belirterek bu işten kurtulmaya çalışmıştı. Fakat hala sevkiyatlar devam ediyor. Aslında burada Rusya'nın taktiği şu, bu firma Kazakistan adına kuruluyor. Daha sonra yasak olduğunda firmanın uçuş lisansı iptal ediliyor ve hemen Kırgızistan'da paravan bir firma kuruluyor. Daha sonra Kırgızistan'a yaptırım olunca tekrardan paravan bir firma kuruluyor. Uçakların kodu değiştirilerek ve bazı düzeltmeler yapılarak bu şekilde Rusya, Kazakistan ve Kırgızistan'ı kullanmış oluyor. Diğer haberimiz Libya'da Türkiye karşıtı Hafterci Dışişleri Bakanı Necla Menguş'un iki haftadan fazla bir süredir ofisinde olmadığını ve yurt dışında tatilde olduğu ifade edilmiş. Başbakan Abdülhamit Dibeybe şu anda bakanlığın işlerini üstleniyor ve bakanın istifa etme niyetinde olabileceği bildirildi açıklaması yapılsa da daha sonrasında Libya Dışişleri Bakanlığı Necla Menguş'un istifa ettiği yönündeki söylentilerin yanı sıra yurt dışındaki büyükelçiliklere bazı danışmanların atanması kararının geçerliliğini reddettiğini ifade etti. Sosyal medyada dolaşan asılsız haberlere karşı uyarıyor şeklinde bir açıklama yapılmış. Bu açıklamada ne hikmetse Hafterci basın kaynağında yayınlanmış. Yunanistan'ın Ankara Büyükelçisi Diamansesis Dışişleri Bakanlığı'na davet edilerek Galatasaray futbol takımına Atina'da sergilenen tutum protesto edildi şeklinde ifade edilmiş. Dün akşam saatlerinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ile telefonda görüştü. Görüşmede ticaret, yatırım, enerji, ulaşım ve sağlık başta olmak üzere Türkiye-Çin ilişkilerini geliştirecek adımlar ve bölgesel gelişmeler ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede bu senenin Türkiye ile Çin arasındaki diplomatik ilişkilerin tesisinin ellinci yıl olduğunu hatırlatarak Bu önemli yıl dönümleri iki ülke arasındaki köklü dostluğa yakışır bir şekilde önem arz ediyor. Bunu kutlamak istiyoruz şeklinde açıklama yapılmış. İki ülke arasında bölgesel ve küresel ekonomik ve diplomasinin bütün alanlarında geniş bir işbirliği potansiyeli olduğuna işaret eden Cumhurbaşkanı, üst düzey ortak çalışma grubunun iki ülke arasındaki işbirliğine ivme kazandıracağını vurguladı. Son olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan, Uygur Türklerinin Çin'in eşit vatandaşları olarak refah, özgür ve huzur içinde yaşamalarının Türkiye açısından önemine dikkat çekerek Türkiye'nin Çin'in egemenliğine ve toprak bütünlüğüne olan saygısını dile getirdi şeklinde resmi açıklamayı okumuş olduk. Maalesef hiçbir Türk ülkesinden Uygur Türklerine yeteri kadar destek çıkmıyor. Bunu da vurgulayalım. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, Litvanya Dışişleri Bakanı Gabrielius Landsbergis ile görüştü. Bu ikili geçen gün Litvanya'da düzenlenen Ukrayna konferansında da görüşmüştü. Davet üzerine Litvanya Dışişleri Bakanı'nın ülkemiz Türkiye'ye geldiği ifade edilmiş. Daha sonrasında Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, kardeş ülke Azerbaycan Milli Meclisi Dışişleri ve Parlamentolar Arası İlişkiler Komitesi Başkanı Semat Seyidov ve beraberindeki heyetle görüştü. Bir diğer görüşme ise İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Litvanya Dışişleri Bakanı ile görüştü. Bakan Soylu çeşitli temaslarda bulunmak üzere Türkiye'ye gelen Landsbergis ve beraberindeki heyetle Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi'nde, kısaca GAMER'de bir araya geldi. Şeref defterinin imzalanmasının ardından Bakan Soylu, Litvanya Dışişleri Bakanı'na GAMER hakkında bilgi verdi. Arnavutluk'a gidiyoruz. Arnavutluk'ta yirmi beş Nisan'da yapılan genel seçimin nihai sonuçları açıklandı. Arnavutluk Merkez Seçim Komisyonu tarafından yapılan açıklamaya göre Başbakan Edi Rama'nın genel başkanlığını yaptığı Sosyalist Parti seçimi kazandı. Sosyalist Parti yüz kırk sandalyeli mecliste yetmiş dört sandalye elde ederek üçüncü dönemde iktidarda kalma hakkı kazandı. Yani çoğunluğu kazanmış oldu. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, İtalya Savunma Bakanı Lorenzo Guerini ile bir araya geldi. Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada İstanbul'da gerçekleşen görüşmede ikili bölgesel güvenlik konularını görüştü. Bunların yanı sıra Afganistan, Libya ve Doğu Akdeniz'deki son gelişmelerin ele alındığı yazılmış. Yapıcı ve olumlu geçtiği bildirilen görüşmeye ilişkin açıklamada, görüşmede Akar tarafından NATO'nun güney kanadı ve Akdeniz'in iki müttefik ülkesi Türkiye ve İtalya arasındaki ortak değerlere ve işbirliğine vurgu yapıldı gibi gibi açıklamalar devam ediyor. Türkiye'nin Bişkek Büyükelçisi Ahmet Sadık Doğan, Ankara kültürünün ve Seymen geleneğinin yaşatılmasına öncülük eden Ankara Kulübü Derneği'nin Genel Başkanı Metin Özaslan ve dernek üyelerini kabul etti. Büyükelçi Doğan, Kırgızistan'ın tatil merkezi Çolpan-Ata şehrinde düzenlenen Uluslararası Folklor Yarışması Festivali için ülkeye gelen Özaslan, ve beraberindeki heyetle görüştü. Türk bayrağını Seymenlerin elinde görmekten şeref duyuyorum. Seymen, yüreği pak Türk demektir. Sizlere ülkemizin bayrağını dalgalandırarak temsil ettiğiniz için ve Kırgızistan'a geldiğiniz için teşekkür ediyorum açıklaması yapıldı. Kenya'nın başkenti Nairobi'de yaşayan iki yüz elli bir yetimin kıyafetleri Türkiye tarafından sağlandı. Türkiye'nin Nairobi Büyükelçisi Ahmet Cemil Miroğlu, kıyafet ve ayakkabıları Nairobi'ye bağlı Umoja'daki Baby Blessing ve Good Hope İslamiye yetimhanelerini ziyaret ederek çocuklara dağıttı. Büyükelçi Miroğlu, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada iki yetimhanede iki yüz elli bir çocuğa kıyafet ve ayakkabı dağıttıklarını söylerken Türkiye'deki yardım kuruluşlarının uzun süredir yetim çocuklara yardım ettiğini ifade etti. Türkiye'nin savunmasız insanları desteklemeye devam edeceğinin de altı çizildi. Diğer haberimiz, Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Ali Rıza Güney, Irak'ta Türkmenlerin yoğun olarak yaşadığı, Türk'ün yuvası olarak bilinen Kerkük vilayetinde çeşitli ziyaretlerde bulundu. Büyükelçi Güney, Kerkük yolunda önce Selahattin kentine bağlı Türkmen nüfusun yoğun olarak yaşadığı Amirli ve Tuzhurmatu ilçesi ile Kerkük'e bağlı Dakuk ilçesi, Taze Harmatu ve Beşir kasabasını ziyaret etti. Ardından Kerkük şehir merkezine geçen Güney'in Vali Rahan Said ile makamında bir araya geldiği ifade edilmiş. Yine Irak Türkmen Cephesi milletvekilleriyle de burada görüşme gerçekleşti. Büyükelçi Güney'in ziyaretinden memnuniyetini dile getiren Kerkük Valisi Said, bu ziyaret tüm Kerküklüleri onurlandırmıştır. Bu ziyaret Türkiye Cumhuriyeti'nin Irak ve Kerkük'e verdiği büyük önemin göstergesidir açıklaması yapıldı. Türkiye'nin özellikle Irak'taki zor süreçlerde tüm Irak halkına yönelik yardımlarını ve desteklerini unutmadıklarını belirten Said, bizi en çok mutlu eden husus Türkiye'nin tüm Irak halkına eşit mesafede olmasıdır ifadesi kullanıldı. Bu arada Kerkük'e konsolosluk talebinde bulunuldu. Vali, Türkiye'nin Kerkük'te bir başkonsolosluk açmasını çok arzu ettiklerini ve bunun için Kerkük Valiliği olarak her türlü kolaylığı sağlamaya hazır olduklarını ifade etti. Said ayrıca eğitim ve gençliğe önem verdiklerini ifade ederek maarif okullarının açılması için her türlü kolaylığın sağlanacağını ifade etti. Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Güney'de Irak'ın birliğinin Türkiye için önemini vurgulayarak burada altını hassasiyetle çizdiğim mesaj şudur: Türkiye Cumhuriyeti'nin Irak'ın siyasal birliğine kendi siyasi bütünlüğü kadar değer verdiğidir. Irak'taki görevine yaklaşık iki buçuk ay önce başladığını hatırlatan Güney, bu süreçte Irak, Türkiye ve bölge için önemli olan Kerbela, Necef ve Kerkük'ü ziyaret ettiğini söyledi. Kerkük için Küçük Irak nitelemesi yapan Güney, bu kentte Türkmen, Arap, Kürt, Hristiyan, Müslüman olsun tüm etnik ve dini unsurların barış içinde bir arada yaşama kültürüne sahip olduğunu söyledi. Büyükelçi Güney yatırım konusunda da Türk iş dünyasının Kerkük'e gelerek sağlık, tarım, sanayi ve pek çok alanda işbirliği yapmaya hazır olduğunu ifade etti. Böylelikle biz de haberlerimizin sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.